Attırıp söyleyebilirim.
Merhaba arkadaşlar. Pro Gamer. İşte Hunger Games oynuyoruz.
Ha, ha,
Aa, fail. Neyse, Melon aldım. Melon aldım. Problem yok. Melon aldım. Melon aldıysam problem yok.
fark ettin mi bilmiyorum ama hiç kimse ortaya koşmadı. Dört tane chest aldım.
Harbi mi? Nasıl kimse koşmadı ya?
Evet. Herkes arkaya gitti bir anda.
Ben bir tanesini aldım, içinde birisi al. Ya ben de ne bahtsızmışım. Seni, senin balına sokayım ya. Üf, ne diye küfrediyorum.
Abi çok iyi yalnız. Şu an set oldum. Elimde taş kılıç var.
Of abi ya. Şansına senin ya. Bal, fazla ballısın bu işler.
Yere iron set attım demin.
O yok artık. Abi insan arkadaşına toplar ya.
Şaka şaka vereceğim, gel. Nerede olduğunu bilmiyorum ama.
Aa, bir tane evdeyim abi. Şeyin çok uzağında değilim. Ortanın hemen dibindeyim. Burada bir tane tren e, rayı gibi bir şey var.
Ha tamam, görüyorum. Tamam, buldum seni. Yani kafadan buldum.
Gördün mü?
Görmedim de tahmin ediyorum.
Tren rayı gibi bir yer var. Böyle bir tren istasyonu gibi bir şey. Abi şarkı söylemeyi keser misin şimdi?
Tamam tamam tamam. Ağzıma takıldı. Ha seni gördüm, dur. Dur dur arkandayım.
Neredesin? Ha. Abi dikkat et, şurada herif var. Teşekkürler. Oo, balta iyi. Beni çöplük olarak kullanma lütfen. Abi arkamızda herif var. Abi geldi. Abi geldi geldi.
<laughs> Yarım kalbim var.
Gel gel gel. Abi kaç. Niye öldün ya?
Abi yine anırdım.
Üf. Aldım aldım aldım. Tek kalbim var ya.
Abi anırdım yalnız, değil mi?
Evet, fena anırdın abi. <laughs> Ben abi sen. Aa! Aa!
Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god!
Aa! Ya yürüyün gidin ya, abone olun üf.